Düşüncelerimizin katlanması mı güzel, Zalim kaderin yumruklarına, oklarına, Yoksa diretip bela denizlerine karşı, Dur, yeter demesi. Ölmek, uyumak sadece, Düşünün ki uyumakla yalnız bitebilir, Bütün acıları yüreğin, Çektiği bütün kahırlar insanoğlunun, Uyumak, ama düş görebilirsin uykunda, çünkü ölüm uykularında sıyrıldığımız zaman yaşamak kaygısından ne düşler görebilir insan, düşünmeli bunu. Bu düşüncedir uzun yaşamı cehennemden. Kim dayanabilir zamanın kırbacına, zorbanın kahrına, gururun çiğnenmesine, sevginin kepaze edilmesine, kanunların bu kadar yavaş, yüzsüzlüğün bu kadar çabuk yürümesine, Kötülere kul olmasına iyi insanın bir bıçak saplayıp göğsüne kurtulmak varken kim ister bütün bunlara katlanmak ağır bir hayatın altında inmeyip terlemek. Ölümden sonraki bir şeyden korkmazsa o kimsenin gidip dönmediği bilinmez dünya ürkütmesin. Bilmediğimiz belalara atılmaktansa çektiklerine razı etmeseydi. Bilinç böyle korkak ediyor hepimizi. Düşüncenin soluk ışığı bulandırıyor yürekten gelenin doğal rengini. Ve nice büyük yiğitçe atılışlar yollarını değiştirip bu yüzden bir iş